Hepinize merhaba kardeşlerim, kanalıma ve kanalımın yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerinizde ve gününüz güzel geçiyordur. Punch Club'da maceralarımız iki on üç yedilik bir kardeşimle beraber devam ediyor. Umarım keyifleriniz yerinizde ve gününüz güzel geçiyordur. Punch Club'da maceralarımız birazcık ara verdim arkadaşlar, kusura bakmayın. İşlerim olduğu için de. O aranın ardından kaldığı yerden devam ediyor. Biliyorsunuz en sonki bölümde Rusya'ya gelmiştik. Bu arada izlenmeler için çok teşekkür ederim. Cansınız. Desteğinizi umarım Punch Club'ın önceki bölümlerine ve bu bölüm ve sonrasına da gösterirsiniz. Artık oyunu bitirmemize çok bir şey kalmadı. Rusya'dan bu bölümde kurtulacağız. Hedefimiz bu efendim. Bakalım hikayemiz akmaya devam ediyor. Bu güzel bizim açımızdan. Beğenmeyi de unutmayın. Hani onu da söylemiş olayım. Hadi bakalım. Hikayemiz ilerlemeye devam ediyor. Bugün efendim bu arada bir önceki bölüme kıyasla artık güç kasmıyoruz. Çünkü on üçe sabitledik. Bundan sonra dayanıklılık ve çeviklik kasacağız bol bol. Onların düşmesini engelleyeceğiz. Böyle ben basayım abi. Sonraki sıradaki dövüşümüze hazırlanalım. Hadi bakalım. Sıradaki rakip zamanı gelmiştir. Güzel. Hadi bakalım. on üç sekiz yedi ayı. Evet, bayağı dümdüz ayı abi. Bayağı Rusya ayı, Rus ayısı. Hani Putin'in göğe güreştiği tip, tipten. Ama yendik galiba. Galiba değil artık ya, yendik. Bundan sonra kolay kolay maç kaybetmeyiz diye tahmin ediyorum. Yani umarım tek de alırız. Yani bir şey diyemiyorum şu an. Umarım tek de alırız.
Hadi bakalım. Döndük. Güzel. Rusya maceramız bitti hocam. Güzel oldu bu arada. Bu bölümde gitmek istediğimi söylemiştim yani. Rusya'yı bitirmek istediğimi söylemiştim. Ben burada bir facecam'i kapatayım bu arada. Şeyi almasın hani. Kamera sıkıntı çıkarmasın. Altyazılar kaymasın kameranın altına. Daha doğrusu baloncuklar abi. Anladınız işte ya. Niye bu kadar açıklama yapıyorsam. Bugün biraz uykusuzum bu arada. Bu videoyu size yetiştirmeye çalışıyorum. Umarım siz de beğenilerinizle desteğinizi gösterirsiniz. Şimdi gidelim kardeşimi bulalım. Kardeşimin olduğunu biliyordum zaten. Doğal olarak. Siz de az çok tahmin etmişsinizdir diye tahmin ediyorum. Etmediyseniz püh yani. Nasıl ne diyeyim. Ada da bu arada oyunun finali diyebiliriz kabaca. Kabaca diyebiliriz yani. Ada bu işin artık hani ben bitiriyorum kanka oyunu. Hazır olun kısmı diyebiliriz. Zaten yanlış hatırlıyor olabilirim belki ama ada sanki orada bitiyordu zaten. Adada bitiyor olması lazım oyun. Yüksek ihtimalle. En azından aklımda öyle kalmış. Şu an net bir şey söyleyemiyorum ama spoiler'a da girmesin zaten. Yanlışlıkla spoiler verirsek yandık. Yani izleyene ayıp olur. Şimdi dediğim bu olay. Yani bir önceki bölümlerde dediğimiz olay. Rusya'dan geri dönüşümüzde artık mevcut evimizi kullanmayı bırakıyoruz. Sponsor ayağına bize ne gelecek abi? Malikaneye taşınacağız. Malikanede bütün aletler var. O yüzden zaten oyuna başladığınızda spor aleti almanız çok saçma. Bayağı zarar olur zararsız abi. O yüzden aklınız varsa ne yapıyor? Aa burada da pardon. Hemen <laughs> kamerayı kapatayım. Burada da şey sıkıntı. Yani spor aleti falan ekstra gereksiz yere para harcamanız demek. İşin özü o yani.
Neyse şey trollerdim de. Neyse trolleyesim gelmedi. Sözleşmeyi kabul ettiniz hocam. Hadi bakalım. Sözleşmeyi kabul ettik. Gidelim şimdi Adrian'ı getireceğiz buraya. Adrian'ı nasıl getirdiğimizi hatırlamıyorum yani. Bazı şeyleri unutuyor insan ister istemez. O da onlardan biri. Burası bu arada oyun sonu birazcık. Biraz da anlatacağım. Neden birkaç bölüm kaldığını. Şimdi burada şampiyon olmamız gerekiyor. Şampiyon olmak için abi başarılı olmamız gerekiyor. Bu oturmadır diye tahmin ediyorum. Şimdi Adrian'ı gidip bir alalım. Yavaştan özetini geçeceğim abi size. Hatta buradaki diyalogları size okurken özetini geçeyim kısaca. Şimdi abi Adrian'ı da buraya çektik. Burası artık end game kısmına giriş. Yani end game'e giriş, tamam mı? Şimdi buranın sıkıntısı şu kardeşlerim. Burada abi bir şöhret bir de para dengemiz var. Artık para problemimiz ortadan kalktı. Artık para olayımız bitti. Bu gelecek diye tahmin ediyorum. Ki evet kalkmış geldi yüksek ihtimalle. Şimdi buradaki rakipler gönderme paso. beş tane rakip var. Modern Mike'ımız var. Kime gönderme bilmiyorum. Açık konuşayım, açıkçası bilmiyorum. Mighty Bruce yüksek ihtimalle Bruce Lee'ye gönderme. Bu hangi karakterde hatırlamıyorum. Bir oyun, bu ikisi de bir oyunla ilgili. Bu Hulk Hogan'da bildiğin Hulk Hogan. Bildiğin yani profesyonel güreşçi. Bir zamanların Flash T V'de mi ne çıkıyormuş o zamanlar ya. Efsanelerinden biri kendisi. Burada yemek vesaire. Burada hiçbir problemimiz yok bu arada. Ne yemek probleminiz var ne para sorunuz var. Burada önemli olan şey şöhreti ve parayı düzgün kullanmak. Ben bir tane de bundan içeyim. Çünkü neden? Ee, buradan değildi pardon. Yanlış bastım. Adamın üstüne mi tıklayacağım? Aynen. Heh. Burada arkadaşlar maçlara katılmak için şöhret kazanmamız gerekiyor. Sol taraftaki şeyleri yaparak sağ taraftakilerini kasmak gerekiyor. Sağdakiler pasif. İşte günlük gelir var bunun içinde. Şöhreti katlayan, parayı katlayan var. Buradan birini seçiyorsunuz. Mantığı da şu. Para şöhret getirir, şöhret para getirir. Bu şekilde işliyor.
Böyle işte abi. Reklam filminde oynuyorsun, örnek veriyorum. Karşında para kazanıyorsun. Bu parayla gidiyorsun, parti veriyorsun ve şöhret kazanıyorsun. Bunları biriktiriyorsun. Bu biriktirdiklerinde belli bir eşiği zaten aştığında da karşına rakipler çıkıyor. Biz ilk rakibimizi bu bölümde yeneceğiz. Bu şekilde işliyor yani. Hadi bakalım. Ben şimdi şöhreti kastım. Çok uzun sürmedi zaten. Şöhreti kastık. Şimdi dövüşüyoruz. İlk rakibimiz Modern Mike. Hadi bakalım. Modern Mike'ı yenebilecek miyiz? Bu arada kaybettiğimizde tekrar başa mı dönüyorduk? Ne oluyordu? Hiç hatırlamıyorum. Umarım öyle bir saçmalık yoktur. Olabilir. Ve yeniyoruz. Zaten zorlamadı. İlk rakibimiz kolay bir şekilde geçiyoruz. Şimdi ne diyor abi? Daha çok şöhret kazan, daha çok devam et vesaire diyor. Burada da yetenek haricinde artık çok gidecek bir şeyim yok. Devam ediyoruz. Göstereceğim birkaç tane daha şey var bu bölümde sizlere. Onları da göstereyim. Zaten biliyorsunuz kayıtları da yirmi üç yirmi dört dakika yapıyorum. Orayı halledelim. Efendim şimdi yavaştan bölümün sonuna geldik. Gördüğünüz gibi on üç on iki onuz şu anda. Şimdi ben size bugün ne göstereyim? Yani bu bölüm bitmeden şu bahis olayını da gösterelim. Şu dövüş olaylarını yani film çekme mevzusunu. Burada arkadaşlar bu bayağı bir kumar. Koyduğunu almaya çalıştığım bir kumar. Burada canınız e, artık yeraltı dövüşleri yok ya. Yeraltı dövüşlerinin yeni versiyonu bu. Canınız sabit kalıyor. Gördüğünüz gibi her iki aşamada bir ya tamam ya devam diyorsunuz ve karşılığında para alıyorsunuz. Para ve şöhreti aynı anda alıyorsunuz. Bu birkaç gün boyunca yapılamıyor arka arkaya. Tıpkı birebir. Ama burada sona gitmem. dördü zorlayacağım. dördü zorlayacağım ama hani kaybetsek de sıkıntı değil. Burada çünkü kademe kademe zorlaşıyor her şey. Rakipler, bir de işin kötü, kötü tarafı e, benim canım yenilenmiyor. Öyle bir problemimiz var. Bunu da yendik. Bir, bir düşman daha rahat yeneriz diye tahmin ediyorum. dörtte çekileceğim. Çünkü dediğim gibi boşa girmedim. Yine gücü az olan bir rakibimiz, rahat yeneriz diye düşünüyorum. Yavaştan da bölümün sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ben bir şey bulamazsam bölüm sonu yapacağım. Bir şey bulursam zaten yine editle oraları birleştiriyorum biliyorsunuz. Bu şekilde bitiriyorsunuz ve ödülü al dediğimizde de çekiliyoruz. Zaten bu kadar basit abi. Şimdi ne yapalım? Ee, şu pasifleri, bak şu günlük geliri ver, verebilirim artık yavaştan. Günlük geliri veriyorum. Bundan sonra günlük para alalım abi. Yani günlük sürekli bir para biriksin bizde. Devam. Evet efendim. Sevgili YouTube, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Son durum bu şekilde. Ee, sana artık aşık olak mı? Ha. Aa demin bak kalp çıkmış, görmedim bak. Bu da, bu da benim ayıbım olsun. Neyse, Allah'tan YouTube'a <laughs> kesiyorum oraları da. Deminden beri sohbet ediyordum. Niye gelmedi diye düşünüyordum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Punch Club onuncu bölümüyle maceraya kaldığı yerden devam edecek. Şöhret işlerini halledip daha hızlı bir şekilde karşınızda olmak dileğiyle. Final yakın, meşaleleri yakın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.